Yeşilyurt ilçesi Şahnahan Mahallesi'nde hayvancılık yapan yetiştiricilerin başı mera alanıyla dertte. Mera alanının bir kısmı sanayi bölgesine, bir kısmı da köy evlerine ayrıldı. Geçim kaynakları hayvancılık olan vatandaşlar zaten maliyetler dolayısıyla hayvan sayısını azaltma yoluna gitmişti. Şimdi tek mera alanları da ellerinden alınan yetiştiriciler defalarca Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve milletvekilleriyle görüştü. Bir sonuç alamayan vatandaşlar hayvancılığı bırakmaya mahkum ediliyor. Mera alanları ellerinden alınmasın diye mücadele eden yetiştiriciler bugün bir şok daha yaşadı. Köy evlerinin yapımı için bölgeye iş makineleri gönderildi ve çalışmalar başladı. Vatandaşlar da karşı çıkınca herhangi bir taşkınlık olmaması için bölgeye jandarma ekipleri sevk edildi. Peki şimdi ne olacak? Hayvancılıktan vaz mı geçilecek? Geçilmeyecekse de bu hayvanlar nerede otlatılacak? Şahnahan Mahallesi'nde arkamda gördüğünüz tek mera alanına köy evleri yapılacak. Kepçe bugün geldi, çalışmalar başladı. Yetiştiricilik yapan vatandaşlar da duruma tepkili.
üç bin dönüm meramız vardı. Meramızın hepsini sanayi verdiler. Kalmış yüz dönüm. yüz dönüm e, merada onda köy evleri yapacaklar. E, biz buna karşı çıktık, itiraz ettik. İşte özellikle Cengiz Bey, Hüseyin Bey, Abdülkadir Bey, Cevdet Bey. Dediler siz yer bulun. Evrak verdiler e, başvuru formu. Biz formları topladık, imzaları topladık. Diğer yerde altı yüz dönüm yerimiz var. Aynı bölgede meramız var. E, TOKİ'ye tahsis etmişler. Tabii bunu TOKİ değil de bunu milletvekillerimiz konmak istiyorlar. Yani biz bunu artık anladık ki ya işte TOKİ yapılacak. İnşallah evler de orada yapılsın. Aynı böyle söyledi. Bir çevre şehrine girdik. Abdülkadir Bey böyle söyledi. Dedi ben gerekirse jandarma alır yanıma. Sizin evleriniz e, yapılan hazine yerleri, bahçe yerleri, ağaçları sökerim. Ağaçları da satarım. Kimseyi de tanımam dedi. Devletin sırtını devlete dayamışlar. E, bizi tehdit ediyorlar. Gerçeği bu. Şu an bir kilo et bir milyon. altı yüz dönüm yeri milletvekilleri kapatmışlar. Şu an e, köylü toplan bizi itiraz ediyoruz. Yok biz sizi tanımazdık. Ya bu köylü nereye gitsin? Biz bir Suriyeli kadar yokuz. Bir Afgan kadar yokuz ya. Bülent Tüfekçi gördüm. Burada görüştük. Ee, İhsan Koca'yla burada görüştük. Nereye yer varsa biz oraya taşırız. Ama gittiğimiz her kapı yüzümüze kapandı. Yani orayı şu an el koymuşlar. Rant yeri olmuş. İnan ki Malatya rant yeri olmuş.
Hayvancılıkla uğraşıyorum. Eğer burası giderse aç kalırız yani. Yani biz nereye gidelim? Biz il, ilçe tarım bize hiç sahip çıkmıyor zaten. Bizi hiç şey sahip sahip çıkmıyor. Bizim büyükler de bize sahip çıkmıyor zaten. Yazık günah değil mi millete? Yani biz hayvancılığı bırakalım mı yani? Ne yapalım?
Talebimizin köylere ev yapılmaması değil. Bunu bir kere böyle anlasınlar. Mera ile alakalı biz hayvancılıkla uğraşan köylüleriz. Şurada bulunduğunuz herkes işsiz. Devlet bu gençlere bir iş bulsun, hayvancılık bırakalım. Yani şu anki Malatya'mız maalesef çok acıdır. Dört tane müdürün elinde.
Niye zora sokuyorlar? Yani niye insanları zora sokuyorlar? beş yüz metre o tarafa yapılınca, bunun o taraf, yolun o tarafına yapılınca ne oluyor? Elimizde bir bura kaldı. Nefes alacağımız yer bura.
Şimdi bizim derdimiz köy evlerinin yapılmaması değil. Bizim derdimiz şurada beş yüz metre ileride. Yerimiz var. TOKİ'ye tahsis edilmiş. Biz de diyoruz ki Hani öncelik köye verilsin, bizim köy halkına verilsin. TOKİ'ye değil de bizim köy mağdur olan köy evleri yapılsın. Ama bunlar orada bir rant var, işin açığı bu. Yani üç beş tane müdür, bir, iki tane, üç tane milletvekili orayı yeme peşindeler. Seçimden önce e, Yeşilyurt Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı köyümüze geldi. Bize söz verdi dedi. Ben seçilirsem seçimden sonra size söz bu işleri halledeceğim. Herkes kendi yerinde ev yapacak dedi. Halkın mağdur olmasını istemiyoruz. İstediğimiz şey bizim meramıza yeter artık dokunmasınlar.